Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir şey yapmayacağız yani. License'ına kasıyoruz. Kanka şey e, aman Kagunici'de. License'ına kasıyoruz. License'ına kasıyoruz. Onun için doksan sekiz milyon. Hani License'ına kasıyoruz. O yüzden ya böyle bir videoya girmek istedik. Nedeni yok yani. Bir de bin üç yüz level olmaya çalışıyorum. Ondan sonra C C G kasmaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Ve maxlanınca da kasabilirim. bin üç yüz, bin üç yüz. İsterseniz arkadaşlar iki bin olunca da kasabilirim C C G'yi.
E, size
Yani. Biz çünkü her zaman kasıyoruz zaten. Zaten arada bir giriyoruz C C G. Biliyorsunuz. Yo, dün girdik bayağı biz. Arkadaşlar bak. Hayır ya, bir tek seninle yerine girdim işte. Bak. Arkadaşlar şöyle bir saçmalık oldu. Ben C C G girmek için oyundan çıkıyorum. Eto çıkıyor. Çıkıyorum oyundan, e, Amon çıkıyor. Oyuna giriyorum. Ben de valla direkt şey Ghoul giriyorum. Neye?
Bana çıkan.
Yok keserim oğlum. Niye kesemeyeyim? Tek başıma kesemeyeceğim diye bir kural yok ki. Sadece uzun sürer.
Kestin mi Amon'u mu? Kesmiştin tamam.
Uzun sürer sadece. Nereden? Gördüm.
Orada köpede. Sıkıştırmak ister misin bu arada?
Yok öyle değil. Sıkıştırma oraya, sıkıştırın çok iyi. Kanka. Şu sarıya getirtebilir misin? He tamam. Bu kendi geldi. Ya Eto. Ne yapıyorsun? <laughs> Tövbe tövbe. Kanka çabuk gel. Çabuk gel bak. Gel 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 gel. Gel buraya sok onu, buraya sok. Bu yeşile sok. Tamam dur. Tamam. Yeter yeter. Sokma sokma sakın. Sakın sokma yoksa dışarı çıkartabiliriz. Bakın bugla keseceğiz. İnşallah yine atlamaz üstümüze. Vuramadım galiba. Hadi. Heh, vurdum. Okey. Atlamazsın değil mi? Kanka kurtuluyor. Ya at onu. At onu, kurtuluyor. At. Helal. Eto kesmeye çalışıyoruz. Kanka at. At onu. Helalsin. Sen kendini atarsın o zaman. Benim söylemem gerek yok herhalde. <laughs> Çok attın. Yo yine o tarafa geliyor. Can ne kadar?
Ee, hiç indiremem.
Vuramıyor mu hiç? Ya! Kanka yeşile sokman gerekiyor. Ben çıktığım gibi kesecek, atlayacak büyük ihtimal. Getiriyorum.
Tamam çıkmaz bir de.
Ama bize bunun arkasına geçmesi gerekiyor işte. Gel. Gel Eto. Hadi Eto'cuğum. Ya Eto gel. Lütfen bak. Eto. Ya gel işte be gel. İstese gelmezsin. İstemese gelirsin değil mi? Ulan normal keseceğiz o zaman kanka. Yapacak bir şey yok. Lyson'ı alsam keserim çünkü Lyson donduruyor. Sen onu soksan oraya. Sen onu oraya sok.
Bekle sakın.
İşte sok onu.
Ben lazım sokmam için. Bekle. Şey oldu. Şey mi? Sarıya mı?
Hı hı. Atılmaması gerekiyor çünkü. Şeylerinden kaçıyorum ben. O atıyor ya diken. Onlardan kaçıyorum. O yüzden yani oraya sokuyorum. Tamam. Şuraya getirdim. Helal. Bekle şimdi.
Bir dakika bir dakika sakın.
Tamam tamam. İyi. İyi. Bu dikenlerinden kaçmıyorsun. Atsın direkt çıkacağım. Attın. Vuruyorum değil mi? Kanka sok onu.
Pardon.
Kanka sok. Kanka sok. Kanka sok. Kanka sok. Çünkü çıktığım gibi vuracak bana. O zaman kanka yine uğraşıyoruz. İyi, iyi inmiş canı lan. Şaka maka. İyi indirmişiz. Gel Eto'cum. Eto lütfen.
Bir şey varsa keseyim mi? Bir şey varsa keseyim mi?
Kesme kesme. Dur beraber keseriz. C C G'ye bakıyorum ben. O Eto'yu sonra da keseriz sonra. Hem de yüz milyon olur. Diyelim. C C G'den iş ki.
Tamam.
Ben yarıladım.
Bekle dalma.
Yarıladım. Burada.
Ben bir
Sıkıştırdım, hadi bekliyorum.
bakacağım. Geliyorum.
Sen beni Ali'ye sal. Almadın galiba.
Aldım aldım.
Hı.
Angel'ın şeyi çok iyi. Kombosu çok iyi.
İyi var, yüz milyon oldu. Hı hı.
En çok sıkışırsan.
Almam. iki yüz milyona. Ya iki gün ya yarın say bak, bugün elli bin elli milyon kassak İlkan, Bertu, sen, ben dört kişi daha rahat kasarız.
Yani.
Sen de C C G gelirsin ama onlar direkt ölür zaten.
Tamam.
Zaten C C G'sin de hani C C G gelirsin.
Çünkü
Aga be. Ulan hala havadayım kanka. Apex çok iyi ya. Uçuyorum. Apex bildiğin uçmak için tasarlanmış. Kanka soksan onu.
Apex değil.
Ya işte.
Apex değil ya.
Toka.
Sen işte de çok Apex. Aslında Ateş şöyle e, artık bu mu desem ne desem bilmiyorum ama e, bir hala eski Apex kullanıyor.
Sahi mi? Ha, değil mi?
Evet.
First class'lar.
Evet.
Kanka onu sok. Kanka şu taraftan sok. Şu taraftan sok. Ulan Eto kesmek için ilk defa bu kadar uğraşıyorum ya. Vuruyorum değil mi kanka ben? Sok. Sok sok. Sok. Sok çıkacak çünkü sok. Vuramadığım zaman söyle, biraz daha yaklaşırım. <laughs> Birbirimize karşılıklı atıyoruz biz. Sok. Aga be!
Evet, tam ucuna geldim ya.
Geri sokamazsın değil mi? İyi canı iyi gitmiş bayağı.
Sana
Canı bayağı gitmiş.
gitti gitti.
Kanka getirdim buraya kadar. Getirdim. Getirdim. Getirdim.
Ben direkt
Ben sokmuşum zaten direkt kanka. Dur dur. Çok uz biraz uzaktan yap istersen. Tamam çok iyi. Helal. Tamam vuruyor. Az canı var. Sok. Helal.
oyunum oldu ya.
Oğlum oğlum video sekiz dokuz dakika oldu hala biz bir Eto kesemedik. Kanka Eto'ları videolarda kesmeyelim. Böyle gelişene kadar. Kanka video dokuz dakika oldu. Eto hala ölmedi.
Bu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dalarız artık.
Ya E'si sorun ediyor. E'sinde R basmayı tutturabilirsem. Ya T'yi tutturabilirsem aslında hani basmayı falan çok rahat. Kanka soksana biraz onu.
Bekle deniyorum.
Vurdum.
Hayır.
Nasıl lan?
Pardon.
He sen ben diyorum Eto nasıl zilla yaptı oradan. Helal. Kanka sen oradan da atabilirsin aslında. At. Helal. Atılmasın buraya kadar yeter.
Tam E attığında
<laughs> Gördün mü? Eto kendi gitti oraya. Buradan götürsene şunu.
Dur dur. Ben Eto'yu arada çekerim yanıma doğru.
Götür onu.
Aya, aya, aya.
Yeriz. Şarkı telifliydi galiba.
Orada, orada.
Kes kanka kes.
Buraya sıkıştırmak daha kolay. Bak burada hareket etmiyor.
Hareket etmiyor da ben ölüyorum. Canım. Ya Eto için çok uzun sürdü. Eto çok uzun sürdü be.
Tam onları falan ilgimi çekiyor. Onları
Arkadaşlar görüşürüz.